Herkese merhaba. Bugün sizlere arkadaşlar kira kontratlarına ek olarak alınan bir evrak olan tahliye taahhütnamesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle kiracı adaylarının veya toplumda insanların, vatandaşların kafasına takılan bir konudur bu tahliye taahhütü. Önce yasal dayanağını söyleyelim arkadaşlar. Ee, tahliye taahhütü bir mal sahibinin istemesi çok sıkıntılı bir olay değildir, onu söyleyeyim. Yasaya aykırı da bir olay değildir. Sadece siz evi tutarken, mal sahibiyle tanışırken, sohbet ederken, kira hususlarında anlaşırken, sizden tahliye taahhütü isterken zaten o size mutlaka bir sene sonra çıkmanızı isteyen bir evrak olarak bunu karşınıza sunabilir ve size diye, diyebilir ki yani benim evimde bir sene oturabilirsin, bir sene sonra çıkacaksın. Bunu zaten baştan konuşuyordur. Yani normal bir insan, dürüst bir insan evini kiraya verirken ben bunu bir sene boş tutmamak için veriyorum. Bir sene sonra benim şu ihtiyacım var, çıkmanızı istiyorum diye baştan söylüyorsa zaten evi ona göre tutun. Sizin de şartlarınıza uyuyorsa bir sene sonra çıkmak, ona göre karşılıklı anlaşın ve bir sene sonrasına madem sözlü olarak anlaştınız, imzaya geçiyorsunuz, kontratı imzalayacaksınız, taahhütnameyi imzalayacaksınız. Bunları baştan anlaşmış olmanız gerekiyor zaten. Ha diyelim anlaşmadınız, mal sahibi bu evin bir sene sonra kendisine lazım olmadığını söylüyor. Size kiraya veriyor ama yanında bir de tahliye taahhütnamesi istiyor. Bunu istemesinin altındaki amaç zaten sohbetimiz sırasında şöyle geçebilir. Ben sizi şu anda tanıyorum, siz beni şu anda tanıyorsunuz. Birbirimize olan güvenimizi aylar içerisinde siz kiranızı öderken ben de size mal sahibi olarak yaklaşımlarımda belli edeceğiz. Birbirimize olan güvenimiz belli aylar içerisinde oturacağı için bu süreçte oturana kadar e, bir kabus görmeyelim ikimiz de. O yüzden ben kendimi garantiye almak amaçlı buraya bir yıllık tahliye taahhütü yazısı istiyorum. Ama bunu kullanmayacağım. Bunu da diyebilir size. E, dolayısıyla verebilirsiniz arkadaşlar tahliye taahhütü. Vermek istemiyorsanız da o evi tutmaktan vazgeçersiniz. Çünkü mal sahibi illa istiyorsa bunu başka bir şartınız kalmıyor geriye. Gelelim bunun yasal dayanağına ve yazılış şekline arkadaşlar. Evrak şudur. Buna Google'dan ulaşabiliyorsunuz. Avukat arkadaşınız varsa size verebilir. Bir emlakçı tanıdığınız varsa ondan alabilirsiniz. Google'dan indirip yazıcıdan çıkarabilirsiniz. Bu evrağın önemli kısımları şudur. Birincisi, kendi el yazınızla dolduruyorsunuz. Kiracı için bahsediyorum. Kiracının kendi el yazısıyla doldurulacak bir evraktır. Islak imzasını atıyor altına. Burada hangi gayrimenkul hukukunda ilgili maddeye ve bendine dayandığı yazıyor arkadaşlar. Hemen kısaca söyleyeyim. altmış beş yetmiş sayılı gayrimenkul kiraları hakkındaki kanunun yedinci maddesi A bendine göre e, dayanan bir yasaya göre yazılmıştır şu paragraf. Burada siz zaten e, taahhütünüzü dile getirmiş oluyorsunuz.
Adresi, evin, ilgili evin adresini yazıyorsunuz. Kiracı olarak adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Önemli kısım şu. Tahliye tarihi. Kontratı başlattığınız tarihin bir yıl sonrasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir yıl sonrasını. Taahhüt tarihi en önemli kısımdır. Kontratı başlattığınız tarihin bir yıl sonrasını veya kontratı başlattığınız tarihi yazdığınız bir tarih değil bu. Bu tarih kontratı başlattığınız tarihten on beş yirmi gün sonrasını veya bir ay sonrasını gösteren bir tarih olacak. Örnek veriyorum. Yılbaşında kontrat başlattınız. Diyelim iki bin yirmi üçe geliyoruz biz şu anda. iki bin yirmi üç, bir bir iki bin yirmi üçte kontratı başlattınız. Taahhüt tarihiniz, özür dilerim, tahliye tarihiniz bir bir iki bin yirmi dört. Yani kontratı başlattığınız tarihin bir yıl sonrası. Taahhüt tarihiniz, kontratı bir bir iki bin yirmi üçte başlattınız ya, on beş bir iki bin yirmi üç veya bir Şubat iki bin yirmi üç. Yani kontratı başlattığınız tarihten on beş yirmi gün, bir ay sonra gibi bir tarih olacak bu. Ta-, taahhüt tarihi. Sebebi nedir? Sebebi kiracı yer bulamadı. O gün mecbur kaldı. bir Ocak'ta bu sözleşmeyi imzalamaya mecbur kaldı. Şartları ona el veriyordu. Zorla imzaladı, mecburen imzaladı gibi bir ihtiva olmasın hukuk önünde. Rahatlıkla imzaladı olması için on beş gün sonrası, yirmi gün sonrası veya bir ay sonrası alınmalı bu kağıt. Önemli husus budur arkadaşlar. Bunun dışında da tahliye taahhütü ile ilgili söyleyeceğim herhangi bir şey şu anda yok. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bize ulaşabilirsiniz. Şimdilik iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.